Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanlışlıkla idol olmuş K-pop idolleri hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. 1. BTS'den Taeyang. Taeyang aslında şirkete arkadaşını desteklemek için gelmişti. Ancak orada Senin'i duyup onu seçmeleri aldılar, arkadaşı ise elendi. 2. BTS'den Suga. Aslında yapımcı olarak çalışmak için girmişti. Fakat daha sonra yeteneği fark edildi ve stajyer olarak devam etti. 3. Mamamoo'dan ve Haein. Parkta ağlıyormuş. O sırada fark edilmiş ve Rainbow Entertainment'e stajyer olarak girdi. 4. Blackpink'ten Jisoo. Jisoo aslında oyuncu olmak istiyordu. Fakat daha sonra sesi fark edildi ve şarkıcı olarak eğitildi. 5. Twice'tan Sana. Sana arkadaşlarıyla alışverişe çıkmıştı. Sesinin güzelliği alışveriş yaparken fark edildi. JYP'nin düzenlediği Sixteen yarışmasına katıldı ve Twice için seçildi. 6. ITZY'den Ryujin. GOT7 konserinde keşfedildi. Ardından JYP Entertainment'te stajyerlik yapmaya başladı. Neler düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Sizce en değişik ve garip olan hangisi? Görüşmek üzere, hoşçakalın.